Bir de benim aldığım veriler çok daha kötüsünün artarak maalesef Konkordato'nun da tasfiyelerin de artarak devam edeceğine dair öncü göstergeler takip ediyorum.
Değil mi bunlardan?
O açıdan yani önümüzdeki aylarda bu böyle bunda artış göreceğiz. Bu da tabii bana ne onlar da biraz çeksin diye bakmamak lazım. Yani hani sabit gelirli açısından söylüyorum. Çünkü toplum olarak ekonominin geneline vuran bir dalganın içindeyiz. Bu dalga gitgide daha da dramatik hal alacak. Onu söylemeye çalışıyoruz. Bütün bunlar yurt dışından finansman bulup da bu sorunu aşacağımız varsayımıyla birçok ekonomist arkadaşımız ya da banka genel müdürleri de dahil olmak üzere bir iyimser beklenti içinde Türk ekonomisiyle ilgili ve böyle beklentilerini dile getiriyorlar şu son günlerde. Biz de ısrar ediyoruz ki yani bu kadar iyimser bir beklentinin olacağı bir atmosferi maalesef göremiyoruz. Henüz göremiyoruz. Görmek istiyoruz. Her türlü veriye öyle bakmak istiyoruz ama göremiyoruz. O açıdan nereye baktıklarını ben de merak ediyorum. Hani işte kur sadece işte şu kadar olur, bu yıl şöyle olur, bu yıl ekonomi şu kadar güzel geçecek diye bazı beklentiler var.
Nerede?
Öyle komik ki Ebru, orta vadeli programlar hiçbir zaman tutmaz diye hedefler. Orta vadeli programdan dahi çok daha iyi niyetli beklenti içerisinde yabancılar da rapor yazıyor.
Ya Deniz diyor ki
Bizim bazı genel müdürlerimiz de, banka genel müdürlerimiz de resmen açıklamalar yapıyor. İşte orta vadeli programa göre kurun nereye gideceği yaklaşık belli. Onun çok daha aşağısında bir beklenti işine giriyorlar. Bunlar çok kişisel olarak yorumluyorum.
bakan da söyledi.
Ben kişisel çıkar amaçlı olarak yorumluyorum. Yani şunu demek istiyorum. Herkesin kendine göre görüşü olabilir ama HSBC'ninki zaten rasyonel değil. Yani bir orta vadeli programda bir ortalama kur, o ortalama kur hesaplandığı zaman zaten 40'ın üstünde olacağını devletin programı bu. Başarılı olurlarsa 42'lerde 44'lerde olacak yıl sonunda dolar. Başarılı olurlarsa. Başarı kriterinde yani. Hani istedikleri hedefe ulaşırlar. Ya siz nasıl 32-33 kur hedefi verirsiniz ya? Nasıl olacak yani, Türkiye'ye para mı akacak, yağacak mı? Öyle bir beklenti mi var yani?
Öyle bekliyorlar, evet.
Tamam. Onlar niye yani her şeyin fiyatı bir gecede %50, 60, 70 artarken dolar kuru neden sadece bütün yıl %10 artacak? Ya bunlar çok irrasyonel beklentiler. Böyle şeyleri, beklentileri yaratmaya çalışmak da aslında bir tip manipülasyon oluyor. Ama herkesin kendi görüşüdür. Ya ben İş Bankası Genel Müdürü'nünkini biraz da bir şey olarak yorumluyorum.
Bakandan da geldi.
Biraz İş Bankası bazı siyasi baskılar altında olabilir. O da yani ben ülkenin ekonomik programına çok güveniyorum babında bir açıklama yapma ihtiyacı duymuş olabilir. Ben böyle yorumladım.
Ya faiz çok faiz
İrrasyonel, yani şöyle söyleyeyim. Reel pozitif faize geçtik diye açıklanıyor ya bu. Nerede pozitif faize geçtik ya? Ya enflasyon, gözünü seveyim.
65 40 2,5.
Ya devletin enflasyonu 65-40, ENAG'ın enflasyonu %127'lerde gezerken Bizim şurada %42,5'a çıkmış faizimiz, özellikle bankalara çok daha düşüğünü de verdiklerini biliyoruz.
Hala eksi.
Bunun neresi pozitif faiz? 3'e 4'e bölersen 3 ayda zaten bütün şey bitecek yani bu dolarla ilgili beklenti o zaman.
Para erir.
Bu haliyle bu model hala çok içinde sorunlar içeren bir model diyorum. Bu modelle ilgili biz iyimseriz. Sonunda daha iyiye gitmesini biz de umuyoruz. Ama eksiklerini anlatıyoruz sürekli. Diyoruz ki ya bunları yorumlayacağınıza illa devleti destekleyici, ya sonuna kadar bize destekleyelim.
Travmaları giderin.
Yeter ki pozitif ışığı, tünelin ucunda ışık gösterin bize, destekleyelim. Ama o ışıkla ilgili daha hiçbir done yokken yabancılar gelecek gelecek diyoruz. Yani geçen hafta yine rezervde 4 küsür milyar dolar azalma oldu brüt rezerv.
Evet.
Madem brütle övünüyorsunuz, sessizlik oldu hemen. Halbuki biz nete bakın diyoruz. Zaten net yine oynamadı ki. Net eksi 45 milyar dolarda devam ediyor ülkenin net döviz rezervi. Dolayısıyla o KKM'de hala 92 milyar dolarlık bir net bir sorun var orada.
2.6 trilyon lira.
Evet. Bunun biteceğini söylüyoruz ama bitirileceğini, ama hala bunun %70'i civarı dövize endeksli olduğu için o dövize endeksli benim bankacılardan duydum %85 gibi hedef veriyorlar. Yani ufak ufak azalmaya devam edeceği varsayımı var. Ya bu sorun, yani burada bir net eksi 45, burada bir 92 topladığın zaman hala bizim bulmamız gereken bir 130 milyar dolar civarı bir para var. Yani öyle ortada bir döviz falan yok. Yani o bilim adamı arkadaşımız beyefendi öyle bir enkaz bıraktı ki gerçekten şu andaki ekonomi kadrosuna da zaman zaman eleştiriyoruz ama yani bilim adam, bilimde böyle irrasyonel politikalar, yani 2 artı 2'nin 4 etmediği diye bir şeyi belki kuantum fiziğiyle falan açıklayacaktır bilim adamı beyefendi ama bu biraz zor bir açıklamadır.
Asrın icatlarıyla.
Uğraştırır onu. Onun için hangi bilime dayalı yaptı bu programı, uyguladı? Onu bize bir izah etsin de ondan sonra isyan etsin ben bilim adamıyım diye. Çünkü uyguladıkları program sonra oh be oh be diye gitti biliyorsun, o görevden ayrıldı. Onun için yani biraz daha böyle izanla en azından sessizce kenarda konuşmadan durun ya. Yani öyle bir girdaba soktunuz ki ülkeyi, öyle bir uçurumun kenarında geziniyor ki ya bu kadar dikkatli konuşmaların hepsi herkes
Vatandaşı uçurumdan düştü ya.
evet ya düştü ya, yaşamaya çalışıyor. Ya az önce söylediğin gibi yani 80 lirayla pazara gelmiş, cebinde ayranı almış, 80 lira ne alayım diyor.
Yaşamaya çalışıyor.
Su ve ekmek alır.
Ne olacak?
Yani alacağı budur yani. Yiyecek bir şey alamaz yani. İnsanlar artık bu temel gıdalarını alamıyor. Yani insan çocuk yumurtayla beslenmek zorunda. Yumurta almaya saymaya başladı insanlar. Yani yumurtayla beslemek zorundasın çocuğun.
Tabii.
O proteini alması lazım. Onu veremiyorsun artık yani.
260-80 lira zeytin alıyorsun.
Evet, yani temel gıdaya ulaşım artık o erişim kayboldu. Bunları konuşurken sonra da dönüp de yani biz işte böyle bilim adamıyız şöyle filan, yani bunlar yani sessizce bir kenarda beklesinler. Hadi biz de susalım, eleştirmeyelim ama bari siz de konuşmayın ya. Şimdi biraz da gündemi biliyorsun şeye çevirecekler.
Çok travma oluştu.
Seçim gündemine sürekli kayacak. O gündem sürekli seçime kaydıkça da bu ekonomiyi gündemin biraz dışına itmek isteyecekler.
Valla bu
Konkordatolar genelde böyle orta ölçeğin biraz üstünde şirketler.
Genelde bu konkordatoya gidiyorlar. Bu da maliyetli bir iş. Konkordato öyle bedava bir iş değil. Bayağı operasyonel bir iş.
Borç erteleme.
Tabii o borç erteleme. Şimdi borç ertelemelerde bile inanılmaz bir artış olacak. Oluyor. Başladı ya işte. O da ekonominin diğer bacağında da ciddi sorun olacağını görüyor. Senin bir de bugün hani haftaya başlarken işte bu hafta Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan'ın New York'ta bir 11 Ocak'ta bir toplantısı olacak.
11 Ocak.
Oradan da böyle işte yatırımcıları etkileyici mesajların gelme ihtimallerini de <laughs> yani ah şöyle etkiledik, böyle bize hayranlar filan. Burada ciddi bir reel problemler var. Bu problemleri Moody's Cuma günü görür görmez çok önemli değil. Bunlar kredi derecelendirme kuruluşları çok fazla önemseniyor. Cuma günü de akşam kapanıştan sonra onun
Not görünümünü de notu da arttıracak mı? İkisini birden mi yapacak?
yani öyle bir beklenti var ama çok büyük bir beklenti olmamalı. Yani görünümü artırması normal, rasyonel bir beklentidir.
Zaten diğerleri de pozitif ve ona
Evet, zaten Moody's diğerlerini bir puan altında seyrediyor. Onun için hani artırsa bile bu böyle büyük bir başarı hikayesi olarak.
evet. Yatırım yapılabilir seviyenin 2-3 basamak altındayız.
Evet, ama ben bütün bunların geçen hafta, yani hafta sonu Blinken ziyaretiyle de biraz korele olabileceğini, oradaki görüşmelerin neyle sonuçlandığına biraz böyle bu hafta onunla ilgili de bazı şeyleri görmeye başlayacağız.
Çöpü
Çok daha önemli konular var aslında Orta Doğu gerilimi, yani bunlar ekonomi bizim zayıf karnımız. Ama ortada dönen bir İsrail, İran,
Kızıldeniz hala maliyet almış başına gitmiş orada. Petrol fiyatını tutmak için Suudi Arabistan fiyat indiriyor.
evet. Dün mesela Husiler gece yine bir açıklama yaptılar. Dediler ki bu şeye Süveyş kanalına doğru Kızıldeniz'e girmek isteyen her gemi bize açıklayacak İsrail'le bir bağlantısı var mı yok mu, yoksa geçemez dediler. Vururuz dediler filan. Gerçekten de oraya gemi girmemeye başladı. Oraya hiç gemi girmedikçe de maliyetler bu tarafta doğru dolaştıkça anormal artıyor. O maliyet artışı da global enflasyona pozitif katkı yapacak. Onun için <clears throat> şimdi acaba savaş burada Lübnan ve yani dolaylı olarak İran üzerine mi geçecek, yoksa o tarafa mı kayacak tartışmaları başladı. Yani burada yeni bir cephe açılacak maalesef. O cephenin nerede olacağını konuşmaya başladık.
Evet, global enflasyondan da etki.
Yani burada şimdi tam bunların fiyatlara yansımadığını görüyoruz ama bir noktada yansımaya başlar. Bu stagflatif etki dediğimiz. Yani sadece enflasyon değil, durgunlukla gelen bir enflasyon. Çünkü maliyet enflasyonunda artış bu. Mesela geminin oraya gidememesi tamamen hesaplamadığın bir maliyetti. Bir anda konteyner 2800 dolara gidecekken mesela 11.000 dolara çıkıyor oradan dolaşması falan.
Tabii. 5000'e gidiyor.
Çok büyük maliyet artışları yaratıyor. O bütün ürünlere yayıldığı anda otomatik olarak artış olarak daha pahalı bir şey olarak. Bunun bizim avantajımıza da dönme ihtimali var doğru bir stratejiyle. Yani biz burada iyi üretim, yani çok kuvvetli üretim modeline geçebilmiş olsak, yani biz bu heterodoks modelle geçirdiğimiz vakit sırasında bari üretim ekonomisine, hani başta öyle geçecektik ya üretim ekonomisi ki bu desteklediğim bir model.
Pahalı.
Geçseydik biz, evet, hem kurdan dolayı hala sıkıntı, Dolayısıyla bunlar hep üst üste geldiğimiz zaman bunun avantaj olabilecek yanlarına biraz odaklanmak istiyoruz.
Yani Çin öyle bir fiyat
Evet, yani onun için biz bu fiyata, yani bir defa bu ham madde ithalatı, evet ham madde, yani ülkede bir defa hep söylüyorum, her yayında da söylemeye devam edeceğim.
keşke sadece fiyata bağlı olmasaydı.
Tarım ve hayvancılığı ülke acilen stratejik sektör olarak ilan edip buraya özel ilgi, alaka ve destek, teşvik vermeye kuvvetle başlamadığı sürece, burada yepyeni bir modele, yapısal sorunları çözecek bir modele geçmediği sürece biz bunları hep konuşacağız. Şimdi bu hafta bir yayının başında söylemiştik. Moody's'in Cuma günkü değerlendirmesi üzerinden bir beklenti var. Yani bir olumlu havayla başladı hafta.
12 Ocak Cuma günü.
Öte yandan bir yabancı Bank of America'nın bir raporu var. Bankalar üzerine pozitif bir rapor yazmış. O da bugün borsayı biraz olumlu etkiledi.
Ne diyor?
İşte bankalarla ilgili olumlu, yani notları yüksek, hala orada alım yönlü değerlendirilebileceği yönünde bir rapor yazmış.
Bu arada kredi veremediği için bankalar mevduat faizlerini düşürmeye başlamışlar. O da biraz
Evet, aslında o Merkez Bankası istediği bir şey değil. Faizlerin yüksek seyretmesini istiyor mevduat faizlerin ki dövize talep olmasın ve şu KKM dönüşlerini en azından bir sıkıntısız atlatsın ama zor bir ikilem.
değil tabii. Kredi veremiyor banka.
Bir de bir taraftan da ekonominin yavaşlamasını istiyorlar ama çok yavaşlayınca yerel seçim sırasında piyasadaki likiditeyi çekmesi lazım ama tam da çekmiyor. Yani burada birbiriyle çelişen olgular var. Yani makroekonomik açıdan baktığınız zaman o açıdan hani bütün bunları niye söylüyorum?
Biz biraz daha yavaşlarsak aç kalacağız iyicene de.
Evet, bütün bunları niye söylüyorum?
Evet.
Bir enflasyonla mücadele olgusu tam olarak yok ortada. Dolayısıyla enflasyonla mücadele ediyoruz. Canınız biraz yanacak sonra iyi olacak söylemine pek öyle bir canımız hep yanıyor. Yanmaya da devam ediyor.
O da tam
Biraz daha sıkıntı devam edecek. Oradan yani bir mücadele falan olmadığı gibi.
borsaya ilişkin bir şey söyler misin?
Borsa 7700'lerde şu anda 7783, 7900'e kadar bir sorun görmüyorum teknik olarak.
Hı.
7900 üstünde bir hareket olursa, 7900 o önemli bir seviye üstünde bir harekette gelirse ben yine tarihi rekorlar gelmesini beklemem.
Dikkat mi?
Seçime kadar 8200-300'lere, hatta biraz daha yukarıya kadar da potansiyel var ama mutlaka oralardan tekrar bir satış dalgası gelme ihtimalini görüyorum. Evet, enflasyon o döneminde borsa genelde nominal olarak, yani Türk lirası bazında bir ürün olduğu için borsa hisse senetleri böyle çok yıkılması, çökmesini falan beklememek lazım. Ama aşırı iyi niyetli ve uçacak kaçacak moduna da girmemek lazım. Gördük bunu biliyorsun.
Biliyoruz.
Son 3 ayda çok can yandı. Onun için hani bir iyimserim, daha iyimserim ama geri çekilmelerde daha çok pozisyon almak, bu direnç seviyelerine dikkat etmek önemli olacak. Bu hafta Amerika'nın enflasyonu var. O açıdan şimdi altına, gümüşe birazcık satışta başladı.
Evet. Hı.
Uluslararası piyasalarda da. O satışın da çok kalıcı olmasını beklemem. Orada ben bu hafta mesela özellikle gümüşte fiziki alım için 22 dolarlar var ons bazında uygun olabileceğini düşünüyorum. Ben biraz kişisel portföyüme fiziki gümüş ekleyeceğim bu hafta.
Evet. Hı.
Altını da 2000 dolarların altını pek beklemiyorum, şartlar ne olursa olsun artık. O açıdan oraya geri çekilmelerde ons bazında bakıp hani eğer gram altın almayı planlayan Portföy sepetine altın eklemeyi düşünenler için uygun olabilir o da. Geri çekilmeleri beklemek. Özellikle bu böyle enflasyon haberiyle.
Yani dolar yükselince altın biraz geri çekilirse alın diyor gümüşle beraber.
Evet, ya bu böyle Amerika'nın verileri geldiği zamanlarda öncesinde hep bütün hafta boyunca Perşembe günü Amerikan enflasyonuna kadar genelde piyasaları böyle altın ve gümüş falan bozmaya çalışıyorlar.
Alabilirsiniz yani.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi veri ne gelirse gelsin yukarı gidiyor Cuma günü. Bunu da unutmasın izleyicilerimiz. Bir not olarak bulundursunlar. Önemli Amerikan verilerine girerken hep o haftayı önce bir baskı altında gümüşte, daha sonra yükseliş oluyor.
Sonra yükseliş.
Bu stratejiye alışırlarsa oradan para kazanma şansları da olur.
Peki.